Amacımız solunumdan çıkarak nefese geçmek, daha sonra da farkındalıklı nefese geçmek. E, günde on yedi bin, e, yirmi sekiz bin arası nefes alıyoruz. yirmi dört saat olarak hesaplıyoruz. E, çünkü uyurken de nefes alıyoruz. Siz de kendi ölçümünüzü yapabilirsiniz. Dakikada kaç nefes alıyorum? Nefesi çekme ve verme bir tane sayılır. E, dakikada bu işlemi kaç sefer yapıyorsunuz? E, bunun olması gerekeni aslında e, altı yedi civarıdır. Buna inmemiz gerekiyor. E, egzersizlerde ilk başlarda diyafram nefesini görüyoruz. Sona doğru da, son aşamada da, çünkü ilk başta sürekli diyaframa odaklanıyoruz. Diyafram nefesini oturtmaya çalışıyoruz. Kaslara ve zihne e, onu, o hareketi kazandırmaya çalışıyoruz, o alışkanlığı. En son aşamada da artık e, akciğerlere ve üst vücuda da geçiyoruz. Yani omuzlara kadar nefes almaya geçiyoruz. Diyaframı tamamen oturtturduktan sonra ilk önce diyaframımı dolduruyorum. Tam bir diyafram nefesi aldıktan sonra bir nefeste vermeden çekiyorum hala. Bir nefeste göğse ve omuz altlarına kadar gittiğini imgeleyerek ve götürterek bir nefeste buraya alıyorum. Ee, şimdi hangisini önce vereceğimiz e, biraz muallaktır. Ben şöyle düşünüyorum mantık açısından da. Çünkü her iki şekilde yapılıyor. Ee, İlk önce diyaframı aldık. Yani ilk nefesi, eski nefesi oraya aldık. İlk önce onu çıkartmamız lazım. İlk gireni bırakıyorum diyaframdan, daha sonra da göğüstekini bırakıyorum. Son aşamada da artık buna mutlaka odaklanmamız gerekiyor. Artık gün içinde mümkün olduğunca bunu vücuda ve zihne oturtmamız gerekiyor. İlk etapta günlük bir şeylerle uğraşırken evet zor olabilir. Ancak buna vakit ayırarak e, günde iki üç dakikayla başlayabilirim. E, rahat bir pozisyonda oturarak önce diyaframı aldım. Diyaframı şişirdim, yan taraflara kadar şişti, yandaki kaslarıma kadar kasıldı. Sonra bir nefeste akciğerlere çektim. Şu anda bu kısım tamamen dolu. İlk önce diyaframı bırakıyorum, daha sonra da göğsü bırakıyorum.